Yani anlayacağınız sokağın enflasyonuyla devletin açıkladığı enflasyon pek öyle birbirini tutmuyor. Show TV'nin muhteşem dizisi Muhteşem Yüzyıl başladı başlayalı televizyonlarda Osmanlı dönemi tartışma konusu oldu biliyorsunuz. Başta dizide konu edilen Kanuni Sultan Süleyman dönemi olmak üzere hemen her dönemi tartışma programlarının baş konusu haline geldi. Bugün biz Osmanlı'ya biraz farklı bir yönden bakalım istedik ve Osmanlı paralarını, sikkelerini konuşalım dedik. Nedeni ise Osmanlı paraları üzerine yapılan bir araştırma ve ortaya çıkan dev bir eser. Doktor Atom Damalı bu sabah bizlerle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Şimdi çok da muhteşem iki kitapla birlikte geldiniz. İki eserle birlikte geldiniz. Şunu soracağım. Osmanlı paralarını araştırma konusu yaptınız. Peki daha önce yapılmış mı böyle kapsamlı bir çalışma?
Şimdi 1800'lü yıllardan itibaren Osmanlı paraları ile ilgili çalışmalar var. Fakat bu kapsamda bir çalışma yok.
Hı hı.
Biz bu çalışmada Osmanlı sikkelerinin envanterini çıkartmayı planladık. Öyle bir şeyi hedefleyince 600 yıllık bir devletin bütün paralarının sınıflandırılması ve bir kitap haline getirilmesi tabii kolay bir şey değil. Onun için 7 yıldır hemen hemen tam gün bu esere çalışıyorum.
Çalışmalar devam ediyor. Peki şu anda hangi aşamadasınız? Hangi dönemdesiniz?
Şimdi toplam 9 veya 10 ciltte tamamlanacağını düşünüyorum.
9 veya 10 cilt.
9 veya 10 ciltte. Fakat ağırlıklı çalışma bitti. Hemen hemen dünyadaki bütün müzeleri dolaştık. Resimlerini aldık. 250 bin civarında paranın resmi var elimizde. Bunları sınıflandırarak takriben 15 bin adedinin fotoğraflanabileceği bir dizi haline getireceğiz.
Evet.
Kanuni Sultan Süleyman'ın paraları kitap haline getirildi. Bu ayda Selim II ve Murat III inşallah.
Şimdi ben de tam o Kanuni sikkelerini soracaktım size. Hayli uzun bir dönem Osmanlı'da Kanuni dönemi. Nasıl uygulamalar yapılmış bu süreçte? Bu arada elimde de işte bu sikke örnekleri var. Örneğin şu, bu hangi döneme ait şu anda elimde tuttuğum?
Bu Lale Devri'nin Ahmet III sikkesi. Onu çok estetik bir para olduğu için ve büyük para olduğu için onun örneğini getirdim.
Oldukça da ağır.
Evet.
Yani buradan izleyicilerimize <laughs> söyleyelim. Bayağı bir ağır yani.
Çünkü 5 altın değerinde.
5 altın değerinde.
5 altın. Osmanlı'nın ilk 5 altını diyebiliriz.
Peki burada 3 tane daha var. Onları da paylaşayım. Bir tane minicik var. Bu hangi dönemin?
Bu Osmanlı'nın temel para birimi akçe denilen.
Akçe. Akçe dediğimiz bu yani.
Akçe denilen. İlk Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk 150 yıl akçe gayet sabit, aynı ağırlıkta devam etmiş. Daha sonra devalüasyonlar, enflasyonlar Osmanlı ekonomisini yemeye başlamış. Onun için elinizde tuttuğunuz 1.2 gramlık para sonunda 0.1 grama kadar düşmüş. Bütün isyanlar, Yeniçeri isyanları falan o akçenin değerinin küçülmesinden dolayı olmuş.
Peki bu, şu şöyle Kadir, bunu da şöyle bir yakın çekelim.
O da muhteşem Süleyman'ın muhteşem bir altın sikkesi.
Öyle mi? Kanuni döneminin.
Mısır Kanuni döneminin takriben 500 yıllık bir para.
Şimdi bu arada şunu da şöyle bir göstereyim. Siz bu arada Kanuni döneminden biraz bahsedelim. Çünkü biliyorsunuz bu Muhteşem Yüzyıl dizisiyle birlikte oldukça da gündeme geldi tekrar Osmanlı tarihi, Kanuni dönemi. Ne gibi uygulamalar yapılmış Kanuni döneminde?
Şimdi devam, muhteşem yüzyıl deyince Bayezid II'nin yüzyılı açması, 16. yüzyılı açmasıyla çok ciddi bir takım idari reformlar yapılmış. Arkasından gelen Yavuz Sultan Selim Osmanlı İmparatorluğu sınırlarını muhteşem bir şekilde genişletmiş. Arkasından Kanuni Sultan Süleyman, yani bu dönemde Diyarbakır, Tebriz, Şam, Bağdat, Halep, Mısır, Yemen, yani Osmanlı İmparatorluğu sınırlarını aşmış, muazzam bir imparatorluk haline gelmiş. Ekonomisi de aynı şekilde. Mesela ben bütçe rakamlarını getirdim. Bütçeler çünkü enteresan. Yüzyılın başında 1527'de 277 milyon akçe gelire karşılık 150 milyon akçe gider var. Ki bu dönemde İstanbul'da çok önemli eserler de yapılıyor. Buna rağmen bütçenin %40'ı fazla veriyor. 127 milyon akçe fazlalığı var. 1580'lere gelince, yani Kanuni vefat etmiş, Selim dönemi 310 milyon akçe gelire karşı 270 gider var. Fazlalık miktarı %10'a düşüyor.
Düşüyor, evet.
Muhteşem yüzyılın sonlarına geldiğimizde 1592'de 293 milyon gelir, 363 milyon gider.
Eyvah, burada.
%20 bütçe açığı.
Evet.
1600 yılı, yani 17. yüzyılın girişi daha da fecaat. 300 milyon akçe gelir, 600 milyon akçe gider.
<laughs> Eyvah eyvah.
%101 bütçe açığı.
Evet, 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 evet.
Neticesi Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklamaya girmesi, muhteşem yüzyılın sona ermesi ve ordunun mağlubiyetleri, küçülmeye başlama.
Zaten ve daha sonra da çöküşü. Peki şimdi Kanuni sikkelerinden örnekler var mı elinizde başka?
Kanuni sikkelerinden tabii Kanuni yani o kadar çok, o 46 yıllık saltanatı süresince o kadar çok sikke basmış ki 9 veya 10 ciltlik eserimizin bir cildi tamamen Kanuni Sultan Süleyman'ın sikkelerine ait. O da ikinci cildimizde.
Şöyle bir göstereyim yine izleyicilerimize Osmanlı sikkeleri tarihi. Peki şimdi 1 ve 2. cildi hazırlandı.
Üçüncü cilt bu hafta baskıya giriyor. Tahmin ediyorum bundan sonraki de artık kolay çünkü bütün paralar toplandı falan. Sadece bir edit konusu var. İnşallah 2012 yılında tüm Osmanlı sikkelerini tarih severlerle, koleksiyon severlerle kucaklaştırabileceğiz.
Peki nedir bu şu anda elimizde bulunan sikkelerin değeri? Herhangi bir tahmin yapmamız mümkün mü?
Efendim, tabii bu koleksiyonluk objelerin değeri tamamen arz ve taleple oluşuyor.
Evet.
Ve Osmanlı sikkelerine karşı nedense fazla bir ilgi yok. Belki bunun koleksiyonerliğinin zor olmasından dolayı, çünkü kayda tabidir. Çok ciddi sahiplenilmesi lazım, ziyan olmaması lazım. Bunun için fazla koleksiyonu yapılmadığından dolayı talep fazla olmuyor. Mesela size bir örnek vereyim. Kanuni altın sikkeleri çok yaygındır.
Evet. Evet.
Takriben bugünkü altın fiyatlarıyla 150-200 liralık altın değeri vardır. Bu sikkeyi rahatlıkla 300-400 liraya satın alabilirsiniz. Eğer koleksiyonerseniz müzayedelere girip. Yani 500 yıllık bir para olmasına rağmen, tarihin çok önemli bir devrinden olmasına rağmen kıymetlenmemiş.
Yine de hak ettiği değeri görmüyor ne yazık ki.
Hak ettiği değeri bulmamış.
Umuyoruz artık bundan sonra hani işte bu muhteşem yüzyılla birlikte ilgi daha da artar. Onlar da hak ettiği değeri bulur. Atom Damalı, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için ve biz de devam ediyoruz sevgili izleyiciler.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Şimdi biliyorsunuz.